Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Adopt 2 oynayacağız. 2'yi seçtim çünkü 2 daha farklı olacağını düşündüm. O yüzden şimdi ben level 13'e geldim. Oradan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi kızımızın makyajını siliyoruz ki yatağa gidip uyuyabilsin. Kadınlar her zaman uyurken falan makyajını siliyor. Göz altları morarmış kadında. Arkadaşlar arada bir böyle reklama girir. Şimdi ben durdurayım burada. Geldim arkadaşlar. Şuradan 2 artı 2 4 eder. Ama orada 0 vardı. 0 siliyoruz. Oluyor. Şimdi bu kızımız bir şey saklıyor. Onu bulalım. Yok, burada ayakkabı varmış. Şurada bir şey gör. Aa arkadaşlar. Kızımız aslında kedi kızmış. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi o fotoğraftakine benzeteceğiz. Gördüğünüz gibi şurada bir fotoğraf var. Fotoğrafı da sildik de. Şimdi bunu silerek o hale getiriyoruz. Evet. Yaptık. Ya Allah. Ya arkadaşlar neden böyle oyunlar yapıyorlar? Neyse arkadaşımızı güldürüyoruz. Gördüğünüz gibi kızgın kaşları siliyoruz ve gülen yüz ortaya çıkıyor. Lütfen arkadaşlar çok özür diliyorum. Allah bunları yapanlara da ne yapacağını biliyordur. Günah yazar Allah. Evet, şimdi aynadaki bu gibi şeyi siliyoruz ve çocuğumuzun astronot olmak istediğini anlamış oluyoruz. Teyze, yaşlı teyze. Göremiyorsun. Gözlüğünü sileceğiz. Heh, daha iyi görüyor şimdi. Gözlükleri silin. Arkadaşlar şimdi bir yaz tatiline gidiyoruz. Şuradan bir ayakkabıyı sileyim. Çünkü yaz tatilinde bunun giyeceğini çok sanmıyorum. Evet, oldu. Şimdi bu ne ya? Bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim. İkide bir reklama giriyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar isteyenler de bu oyunu indirebilir. Bayağı eğlenceli. Ben oynamıştım bir aralar. Neyse reklamı geçiyorum. Bakın hatta biraz oynayalım. Tabi izin verirse. Vermedi. İkide bir buraya giriyor. Gıcık oldum ya. Şuradan sesimizi yükseltiyoruz. Şuradan çarpıya tıklıyorum. Evet, oyunun azıcık sesini kıstım. Amcamız arabayı çarpmış arkadaşlar. Şunu durun. Adamı mı sileyim? Au! O neydi ya? Ne giymişti? Ne giydi? Ne ya? Allah Allah. Aa, bu ne ya? Adam güreşçi. Allah'ım ya.
Abi sen ne? Şimdi kadını yatmaya hazırlayacağız. Makyajını, peruğunu falan çıkar kardeşim. Peruk değilse de peruğunu ilk önce çıkarmak istiyorum. Veya normal gerçek saçını ne bileyim yani. Buraya bakmasak. Evet, kadın gerçekten de çok güzel uyuyor. Yine bir reklam. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun ya arkadaşım, ne yapıyorsun? Telefona ne yapıyorsun? Boya sürdü. Ha, telefon kılıfı yapıyor. Biz de mi yapalım abi? Şimdi bunu her yerine mordan mı sürmem lazım? Yeni oyunlar da deniyoruz arkadaşlar. Öğretmenim diyordum <laughs> yani size. Öğretmenimle alakaysa. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Sizce sıradaki videomda bu oyunu indireyim mi? Yoksa indirmeyeyim mi? Yorumlara bakacağım çoğunlukla. Hangisi olursa ona bakacağım. Oya göre. Şuradan boyuyoruz. Boyadık, hemen reklama girdik. <laughs> iPhone'umuzu boyadık. Bu kırmızı araba çıkacak. O yüzden siyah arabayı silersem harika bir şekilde gidiyor. Çıkışını görmek istiyorum. Da göstermiyor. Şimdi kadın kamera var, triplerini atıyor. Hırsız ne yapacağız? Siyah mı sileceğiz? Ne yapıyoruz? Yo. Şurada kasaları, parayı silelim. Yo. Şurada kamerayı silelim. Aha. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geri döndük. Ya bu ne? Arkadaşlar neden böyle şeyler yapıyorlar? Dur, ne yapacak? Neyse biz konumuza geri dönelim. Şimdi lamba yapacakmışız. Şunu siliyorum. Tamam. Sonra şu ampulü şöyle şu şekilde azıcık gitti, bir şey olmaz. Bulutları sileyim mi? <laughs> Evet, kedinin sakladığı bir şey varmış. Balık mı ya o? Aa evet. Oyun dondu. Evet arkadaşlar, kedinin sakladığını bulduk. Bu ne? Ha, Twitter reklamı. Yok ya, Facebook. Arkadaşlar P harfini bulun diyor sanırım. İngilizcem o kadar iyi değil. Daha 5. sınıfa yeni geçtim. R'nin altındaki çizgiyi siliyoruz ve ortaya çıkıyor. Save the girl, kızı kurtar. Burada bir tane daha kız varmış. Şurayı siliyor. Ya!
Elindeki sopayı sileyim. Bir de bunu sileyim. Oldu mu? La arkadaş sopayı siliyoruz ha. Tamam sileyim. Evet arkadaşlar, şimdi katili bulun diyor. Bence arkadaşlar ben biliyorum, kadın katil %100. Şuradan. <laughs> Adam unicorn giymiş. Fırını temizliyorum. Kadın çıktı. Korsanı bul diyor. Allah'ım. Ne yapacağım? <laughs> Dur. Sadece bunu silersen. <laughs> Şimdi oldu. Müzikli bir şey oldu. Arkadaşlar şimdi heykel yapacakmışız. Oo güzel gidiyor. Ya bu ne ya? Arkadaşlar bu ne ya Rabbim ya Resulallah. Bu kadar da S, A, P, I, K şeyler olur mu hiç? Bakalım. Ayna ayna söyle bana. Bundan daha güzel var mı bu dünyada? <laughs> Ne yapacağız? Gezegenleri mi sileceğiz? Gezegen siliyoruz arkadaşlar. Gezegen. Ne yapacağım ya? İngilizcem o kadar iyi değil. Her şeyi sırayla sileceğim. Hepsini sırayla silelim. Dünyamızı da silelim. İnşallah silinmez. Ayı sileceğiz. Go over here.
Evet. Şimdi adamda neden kuni var? Bakalım. Iy, arkadaşlar burnunu karıştırıyor. Iy, işte. Ay, o gördüğüm şeyi bir daha görmeyeyim. Ne yapacağım? Nereye sileceğim? Şunu mu? Tövbe tövbe. Tamam. <laughs> Ya bunun altında neden böyle bir şey var? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ne yapacağız? Para, para ve yine para. Woo, yaptık. <laughs>
Hediye hediyeler Trendyol'da. Bilgisayardan telefona, tabletten oyun konsoluna, kulaklıktan
Arkadaşlar benim hepsi var. Benim hepsi var. Geçelim biz. Ne yapacakmışız? Kızın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne oluyor ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar kızımızın şurada kulaklığı kopmuş. Biz de bunu AirPods'a çevirelim. Kablosuz kulaklığa. Şöyle kabloları silelim. Evet, AirPods oldu. Harika. Şimdi Mobizen bir şey. Bu ne ya? Oy, gözlükler mözlükler falan abi iyisin. Bu ne? Olmayan emoji. Geçersiz emoji bu. Şunu siliyorum. Aynen oldu. Şuradaki kalpler bunun kalbi. Bu göz bunun. Şu gülme şeyi buradan gidiyor. Ağlama şeyi de şuradan. Sanırım aşık olmuş. Kalbi kırılmış. Ağlıyor. Bir tuhaf bir şey. Bunu oynayayım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bunu oynayayım mı? Sıradaki videomda. Şimdi bir tanıtım yapıyoruz. İplerimizi bağlıyoruz. Şuradan hangi boyayı seçsek? Şurada bunu da boyuyorum. Boyayamıyorum. Reklama giriyor. Evet arkadaşlar, 12'den 8 çıktı. Kaç kalır? 4. Şimdi ne yapacağım ben buraya? Nasıl yani? 4 mü? Nasıl ya? Arkadaşlar ne yapacağım? Bir şey sileceğim. 3 mü var? Ne yapayım ya Allah'ım. Arkadaşlar 12'den 4, ay 4 diyorum ya. 8 çıkınca 4 kalmıyor mu? Bakalım. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 8, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Evet 4. Ne yapacağım şimdi?
Bir şeyleri siliyoruz da neyi? Burnundan ya bu siliyor ama çizmiyor. Tek mum yapacağım ya, yeter. Ya ne yapacağım? Tüm mumları sileyim. Arkadaşlar dayanamıyorum. Beynim yakmadı. Yapacağız. Arkadaşlar bunu bakmayın. İğrenç bir şey. Gördüğünüz gibi burada iğrençliğin kanıtı arkadaşlar. Arkadaşlar bize bir şey denememizi istiyor. Gelin içeri girmiyor. Gördüğünüz gibi burada tarama gözlüğü var. Ne oluyor ya? Dahasını yapamıyoruz arkadaşlar. Reklama giriyor. Şunu mu sileyim? Ha Allah'ım! Şu taşları silersem akar. Ya bu ne ya? K A K A şeklinde. Burada Allah'ım! Ya! Bu ne ya? Hamster'a çevireceğiz. Değil mi? Kuyruk siliyorum. Ay anam anam, gözlere bak ışıldıyor. Bu ne ya? Beyni bu. Frankenstein çıktı. Frankenstein'ın beyni var mı merak ediyorum. O zaman kendi beynini ne yapacağız? Kana falan filan siliyorum o zaman. Şurayı sileyim. Şunları sileyim o zaman. Ne yapacağım? Bir şeyleri sileceğim de neyi? Şunları herhalde. Durun şunu sileyim. Neresi? Değil mi? Bu değildir sen de. Sen de. Tövbe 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 tövbe. Reklama giriyor. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar bence kız kurt adam çıkacak. Yani muhtemelen, çünkü her zaman şaşırtıyor. Bak nerede? Uzaylıyı mı sileceğim? UFO. Cümle silmiyormuş. Ne yapayım, bunu mu sileyim? Torbaları silelim. <laughs> Ne? Daktilomuz çıktı. <laughs>
I'm gonna be a dad. Hut, hut, hike. Hey, I wanted to make that catch. Oh, whoa, whoa, Doc. Only I can spank my kid. Otherwise, it's illegal. Oh, 2 seconds out and already a complainer. Here's your bottle. Oh. Didn't think it was gonna be that easy, did ya?
Geçeceğim ya. Arkadaşlar. Ne ya? Ne? Arkadaşlar vampirler güneşi sevmez. Güneş abi onu kurtarır. Ya abla. Balonlarımızı şurada ne var? Tövbe tövbe. Fili silelim. Ne yapacağım ya? Fili uçurmam gerekiyor. Durun yüzü silelim. <laughs>
Nice. Amazing. So good.
Arkadaşlar bu oyunu yapayım mı diye sormuştum. Önceden cevabınızı da bekliyorum. Adama bir mağara yapalım, yardım edelim. Donmasın adamcağız. Aynen iyi oldu. Abi ne yap? Allah'ım. Bu ne? Adam hortumla şey suluyormuş ya. Ya. <laughs> Balıklar da bazen dalga geçiyormuş. Güneş. Maalesef gitmen lazım. Araba gitsin. <laughs> Ne? Seni sileyim. Sen yanlış sil. Ne yapacağız? No. Arkadaşlar ben bunu yükleyeceğim. Komik bir şeye benziyor. Bakalım. Anlamadım.
Atış hızlısını sileyim. Şunu silersem olmuyor. Bunu sileyim. Bunu sileyim. Olmuyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Arkadaşlar maalesef bunu yapmak zorundayım. Bir türlü bulamıyorum. Allah'ım ne yapıyorlar? Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.